Baştan heyecandan dolayı teşekkür etmeyi unuttum ama e, şu anda sevgili arkadaşımız Rıza Çelik bizi bu yayına aldı, bize e, onur etti. Bizim insanlara sesimizi duyurmamızı sağladı. Kendisine buradan teşekkür ediyoruz. Yine Rıza ile bize tanıştırmaya vesile olan İlker arkadaşımıza, e, diğer kaptanımız, e, diğer hakemimiz İlker Kaya'ya teşekkür ediyoruz. Buraya gelemeyen arkadaşlarımız Mete, Onur Sönmez'e de buradan teşekkürlerimizi bildirmek istiyoruz. E, Şükrü, güzel bir proje için beraber olduk, bir araya geldik. Bizi seçme amacın neydi? Daha önceden de sana güzel teklifler geldi. Diğer yerlerde hakemlik teklifleri geldi ama sen bunları kabul etmedin bildiğim kadarıyla. Benim teklifimi kabul etmemdeki şey neydi? Niyetin neydi? Veya neden kabul ettin?
Şimdi daha önce e, birkaç yani organizasyondan evet e, hem yöneticilik babında hem aynı zamanda hakemlik babında e, teklifler almıştım. E, yani kabul etmeme sebebiyetimden ziyade e, seni e, sizinle e, çalışma isteğim çok fazlaydı ve aynı zamanda e, şuna inanıyorum, yani adaletli olduğuna inandığım için her şeyden önce e, yani tabii sizinle beraber çalışmayı çok istedim. E, kimsenin hakkının yenilmediği bir e, organizasyon düzenliyorsunuz. Herkesin eşit aynı zamanda. E, her bütün takımlara eşit bir şekilde davranıyorsunuz. Bu benim sizi tercih etme sebebiyetim buydu ve çabanız özellikle yani. Yani ve daha da ilerisi şunu da söyleyebilirim yani. Ee, bundan sonraki projelerde, bundan sonraki olacak organizasyonlarda e, çok daha sağlıklı, çok daha güzel projeler olacak ve e, kısa bir süre içerisinde bu ortamı sağlayabiliyorsak e, ne mutlu bizlere. E, size de ayrıca bir teşekkür etmem gereken bir husus var ki o da şu: e, gecenizi gündüzünüze katıyorsunuz e, ve hiç hani yorulmadan e, çalışmaya devam ediyorsunuz. Sizi bu konuda canı gönülden tebrik ediyorum.
Ben de sizi tebrik ediyorum. Ee, biz apar topar konuya girdik ama e, kendimizi tam anlamıyla açıkladığımızı düşünmüyorum biz. E, biz neleriz, biz neler yapıyoruz? E, Atalay Yaka kimdir? E, Atalay Yaka ne yapar? E, bunu ben size e, daha bir detaylı açıklamak istiyorum. E, Atalay Yaka, Antalya'da spora hizmet etmeye çalışan, halı saha turnuvaları, şimdilik halı saha turnuvalarında spora hizmet etmek isteyen bir kişi. E, halı saha turnuvalarında neler yapıyoruz? Halı saha turnuvalarında kamera çekimleri yapıyoruz. Maçların tamamının kamera çekimini yapıyoruz. E, sınırsız fotoğraf çekimleri yapıyoruz. Özenle seçmiş olduğumuz hakemlerimiz yönetiminde e, maçlarımız güzel bir şekilde ilerliyor. E, herkes, katılanlar genelde memnun kalıyor. E, Ekstra tabii ki özelliklerimiz de var. Bizim diğer turnuvalardan, diğer liglerden ekstra özelliklerimiz de var. Bunlar neler? Tamam, herkes e, turnuvalar yapıyor. Herkes turnuva yapabilir ama ben şunu iddia ediyorum. Herkes e, bizim vermiş olduğumuz hizmeti tam anlamıyla veremiyor. Neden veremiyor? E, en azından bir katıldığınız bir turnuvanın veya ligin e, direkt organizatörüne ulaşmanız çok zor oluyor. Bizde böyle bir şey yok. Ben devamlı kendi sayfamda olsun, internet sitemizde olsun, kendi telefon numaramı direkt paylaşıyorum ve insanlar bana direkt yirmi dört saat herhangi bir saatte bana ulaşabiliyorlar. Ee, bütün maçlarımızın başında oluyoruz ki bu katılan oyunculara vermiş olduğumuz bu saygıdan dolayıdır ve onlara e, vermiş, vermemiz gereken güvenden dolayıdır. Bizim orada olmamız onlar için ayrı bir motive oluyor. Onlara e, göstermiş olduğumuz ayrı bir saygı, ayrı, e, ayrı bir saygıyı gösteriyor. E, maç sürelerini biz tam anlamıyla oynatıyoruz. Şu ana kadar hiçbir takım kaptanı veya hiçbir oyuncu bizim maçımız kırk dokuz dakika oynandı falan diyemez. Biz oyuncumuz yeni geliyor, geç geliyor. E, on dakika geç kaldığı zamanlar oluyor, on beş dakika geç kaldığı zamanlar oluyor ama biz bunlara geç kaldığı zamandan itibaren elli dakika maçını mutlaka oynatıyoruz ki bunu şu ana kadar gözlemlediğim kadarıyla hiçbir ligde, hiçbir turnuvada yapamıyorlar. Neden yapamıyorlar? Çünkü sonraki saatler başka maçlara bağlı oluyor veya e, o halı sahanın vermiş olduğu bir onlara zaman hakkı var. O zaman hakkını doldurduğu anda o turnuvayı organize eden kişilerden o sahanın terk edilmesini istiyorlar ki bizde böyle bir durum olmuyor. Biz e, yeri geliyor bir sonraki maçı aksatıyoruz. Yeri geliyor e, onda başlayacak maçı on birde başlatıyoruz ama dediğim gibi bütün maçlarımızı tam anlamıyla oynatıyoruz. E, video çekimleri yapılıyor. Video çekimleri bizde şu ana kadar hiçbir yerde olmadığı gibi biz maçımızın tamamının videosunu çekiyoruz. Kimi yerde beş dakika, kimi yerde on dakika, kimi yerde özeti olarak geçiştiriliyor bu olay, o olay ama e, bize tam anlamıyla e, bu video çekiliyor. Tam anlamıyla da e, hizmete veriliyor. Fotoğraf çekiminde herhangi bir sıkıntımız yok. Son derece e, teknolojik, son e, model makinalarımızla sınırsız fotoğraf çekimlerimi yapıyoruz. Ben görevleme e, yapmış olduğumuz ayrıcalıklarımıza devam edeceğim ama e, sizleri de sıkmak istemiyorum. Murat Kaptan, e, şu ana kadar saydığım özelliklerimiz var. Bu özellikler için neler söylemek istersin? Veya benim e, eksik bıraktığım yer var mı? Veya abarttığım yer var mı? Bunu senden alalım bir.
Şimdi herhangi bir abartma yok. Ee, dediğim gibi hem maçta hem maç öncesi maç sonrası olsun herkes her şey karşılıklı anlaşmayla oluyor. Ee, ilk başta bahsettiğiniz gecikme olayını mesela ben kendi takım adına bir defa yaşadım. Ee, bir tane arkadaşımın ailevi bir sorunundan dolayı geç gelmesi gerekti. Ben rica ettim Atalay Bey'den. Rica ettim ve e, yaklaşık bir yirmi beş dakika falan maça geç başladık. E, buna ne hakemimiz, ne Atalay Yaka, ne de karşı takımdan herhangi bir tersleme gelmedi. Beklediler sağ olsunlar. Ve ben eminim diğer takımlarda da böyle bir şey olduğu zaman e, sonuna kadar müsamaha gösteriliyor. Zaten bu turnuvanın en büyük amaçlarından ve güzelliklerinden bir tanesi de bu. Yani kasmadan, yani iyi şeyler yaparak devam etmeye çalışıyorlar. Ben bu konuda çok memnunum yani. Onun dışında fotoğraf çekimleri, video çekimleri, biz bundan önce ismi e, yani burada söylememe gerek yok. Bayağı bir turnuvada yer aldık. Şahsi olarak da söylüyorum bunu. Ee, özet geçiyorlar. Bir saatlik turnuvanın görüntüsü beş dakika, altı dakika. Yani top tacı çıktı diyor ama e, top gelene kadar bayağı bir zaman geçiyor. Bunda öyle bir şey yok. Oyuncunun durduğunu, topun e, tam uzaktan geri getirildiğini, kalecinin degajına kadar her şeyi kesintisiz izleyebiliyoruz. Fotoğraf çekimleri de çok iyi. Biz memnunuz. Bu turnuvadan da memnunuz. Sizden de çok memnunuz. O yüzden ben teşekkür ediyorum. Yani her şey çok yolunda, çok iyi. İnşallah bundan sonra da hep böyle devam eder.
Gökhan, sen de e, çok turnuvalara katılmış bir insansın.
Evet.
Sen de e, çok maçlar çıkarmış bir insansın. Senin görüşlerini alalım.
Valla Murat Kaptan'a katılıyorum. Her şey çok iyi ve kaliteli. Bir sıkıntımız olduğunda direkt size ulaşabiliyoruz. Sorunumuzu söylüyoruz. Onun dışında eksik bir tane bir şey söyleyebilirim sadece. Helikopter kamerası istiyoruz maça. Yukarıdan da çekim istiyoruz sadece. Bu kadar yani.
Evet, onu onun fiyatını da ben aldım ama <laughs> gerçekten bizim e, elli dakikalık maç çekmemizi sağlayamıyor.
Evet.
yedi sekiz dakika havada kalıyor.
Evet.
Hiçbir masraftan kaçmak istemiyoruz ama bizim bir maçı çekmemiz için şöyle düşünün bir e, altı tane falan helikopter kamera almamız lazım.
Evet. Yani bu bu sistem güzel olur aslında.
Ya buna tamam diyorsanız bunu alalım biz.
Veya ne bileyim yukarıdan çekim yaparsak daha iyi olur gibi geliyor bana.
Evet, zaten şu anda e, Selim Ay Spor Tesislerinde bir tribün var. Yukarıdan çekmeye müsaitiz ama e, yukarıdan çekerken de biraz geride kalacağımız için ya e, şöyle bir şey. Yukarıdan çekerken mesela kavisli bir topa vuruyorsunuz ama bunu arkada seyretmek çok daha güzel gözüküyor.
Evet.
Evet.
Çok da güzel e, yandan çekerken çok da güzel goller yakaladık. İnsanlar bunu atalay yaka nokta com'da izleyebiliyor. YouTube'dan bizleri zaten kolayca bulabiliyorlar.
Evet.
Facebook'tan Atalay Yaka e, sayfama girdiği zaman insanlar bana kolayca, rahatça ulaşıp golleri görebiliyor. E, maç resimlerini yine Facebook'tan biz ne kadar resmimiz varsa hepsini paylaşıyoruz. İnsanlar orada paylaşmaları daha kolay oluyor. E, güzel şeyler yaptığımıza inanıyorum. Evet, e, Hilmi abi senden görüş alalım bu konularda.
Bu konuyla ilgili değerli katılımlarıma aynen katılıyorum. Ee, Gayet güzel izah ettiler, gayet güzel anlattılar turnuvayla ilgili söylenenleri falan. Ee, Yalnız zaman zaman biraz daha böyle geliştirebilir miyiz? Geliştirebiliriz. İmkanlar, olanaklar dolayısıyla. Yani ne yapılabilir? Bir şeyler daha yapılabilir mi? Yapılabilir. Bunu yine senin sayende düşünerek, tartarak ya da ne bileyim böyle değerli arkadaşlarla bir araya gelerek neler yapılması hakkında belki bir şeyler daha ilave edebiliriz. Örneğin mesela bir sağlık konusu olabilir. Veya işte buradaki bir an bir değerli topçu arkadaşımın ilk müdahalesiyle ilgili bir şeyler yapılabilir gibi bu konular olabilir ama tabii her şey maddiyat, imkan, olanak, bu konuda e, sonuna kadar sana e, katılıyorum. E, ilerleyen zamanlarda belki bunları da çözeceğimize de inanıyorum bir sonraki turnuvalarımızda. E, yine de şu anda e, emeği geçen bütün e, görünen görünmeyen arkadaşlara da teşekkür ediyorum bu katılımlarından dolayı.
Sağlık konusuna el atmışken e, şu ana kadar sizde sadece bir sprey kullanmamız gerekti. Onu da herhalde kullandık. E, herhangi bir kanlıdır, ne bileyim kesiktir, şudur budur bir yaralanma olmasında halinde zaten ben kendi yanımda e, devamlı bir ilk yardım, ilk yardım çantası mutlaka taşıyorum. Zaten sahamızda var, kendimin ayrıyeten var. Bizim sağlık konusunda tek e, eksiğimiz şu olur, ambulans olur ki e, ambulans da şu anda bizim almış ücret, aldığımız ücretler doğrultusunda bu mümkün değil. E, şu ana kadar insanlar belki çok fazla tanımıyor bizi ama e, hiçbir sponsordan biz destek almadan her şeyi e, takımlarımızdan almış olduğumuz ücretlerle ve e, kendi imkanlarımızla yapıyoruz ki bu da çok dar ölçüde oluyor. Eğer herhangi bir sponsorumuz mümkün olursa e, buradan da bize ulaşırsa veya cep telefonundan bize ulaşırsa e, biz zaten kendimizi ispat etmiş bir organizasyonuz. E, çok da güzel organizasyonlar, e, onların adına çok da güzel organizasyonlar yapacağımıza inanıyoruz. E, zaten tekliflerde bekliyoruz açıkçası. Şükrü, e, sen neler eklemek istersen? E, istersen ben önce e, kalan notlarımı ben e, ileteyim insanlara. Biz hakemlerimizi özenle seçiyoruz. E, hakemlerimizin adil yönetimine özen gösteriyoruz. Zaten e, kendileri tarafsız insanlar. E, taraf tutan, neyse o konulara girmek istemiyorum şimdi. Hakemlerimizin e, ne kadar iyi insanlar olduğunu, ne kadar tarafsız olduğunu şu ana kadar turnuvamıza katılan insanlar zaten biliyor. E, bizim ekstra özelliklerimizden birkaçından bir tanesi de şu. Biz e, diğer organizasyonlarla birlikte Belki daha az ücret alıyoruz. E, belki aynı ücretle alıyoruz ama şu ana kadar hiçbirinde biz vermiş olduğumuz ödülü görmedik. Şu anda bizim e, diğer organizasyonlar, organizasyonlarla dediğim gibi aynı ücretleri almamıza rağmen e, bizim bir para ödülümüz oluyor. Para ödülünden ziyade kupa ödülümüz oluyor, madalya ödülümüz oluyor.
Evet.
E, bir sonraki turnuvalarda da biz artık insanları çayına suyuna kadar hiçbir şekilde oraya geldiği zaman sadece maç ücretlerini ödeyecek. Orada yediği içtiği her şey daha öncesinden e, bir fiyat halinde, paket halinde biz zaten onlardan alacağız e, veya maç başı alacağız. Herhangi bir şekilde yok sen çay aldın, yok sen su aldın, e, halı sahacıyla herhangi bir şekilde muhatap olmayacaklar. E, daha da düşündüğüm şeyler var ama ilk aşamada sadece şu anda çayını suyunu düşündük. E, insanlara çay su verme imkanımız olacak. E, disiplin kurallarımızdan bahsedelim ki ben şu ana kadar gördüm e, hiçbir turnuvada bizim uyguladığımız sıkı disiplin kurallarını uyguladıklarını görmedim. E, şunu tabii abartmak istemiyoruz kendimizi ama doğru da bu. E, bazı ligler, bazı turnuvalar, e, bazı terbiyesizliğidir, ne bileyim e, sert girişleridir, fair play davranışlarıdır. üç maçta, beş maçta, on maçta falan geçiştiriyorlar ama hiçbirisi bizim e, göstermiş olduğumuz e, olgunluğu göstermiyor. Sizler de gördüğünüz gibi biz herhangi bir terbiyesizlikte hakemimize olsun, oyuncumuza olsun veya organizasyon olsun yapılan herhangi bir terbiyesizliği, saygısızlığı veya oyuncuma, ben oradaki e, insanlar artık oyuncum diyorum. Hepsi benim arkadaşım, hepsi benim kardeşim gözüyle baktığım insanlar. Hiçbirisinin canının yanmasını istemem. Hepsi bir sonraki gün işine giden, e, okuluna giden, ne bileyim maçına giden, e, gizli saklı geliyor belki oraya insanlar top oynuyor, e, hakemleri ya hocaları belki istemiyor ama insanlar o futbol aşkıyla oraya kadar geliyor, topunu oynuyor. E, o insanlara zarar görmesi istemem. Bu insanların içinde de e, art niyetli, art niyetli insanları barındırmam. Şu ana kadar da zaten sizler bunu gördünüz. Biz e, böyle insanlara işte bir maç, iki maç, üç maç veya beş maç ceza vermiyoruz. Hemen o maç sonrasında veya o maç yarıda bıraktırarak o insanla biz yollarımızı ayırıyoruz. Diyoruz ki arkadaşım biz e, burada spor yaptırma amacıyla bir araya geldik. E, sen bizim organizasyonumuza yakışmayan bir insansın e, veya çirkinleştiriyorsun diyerek biz o insanla yollarımızı ayırıyoruz. Bir daha da ömrü boyunca zaten o insan bizim turnuvamıza giremiyor. Bunlar da zaten e, herkes gördü. Bu konuda neler söyleyeceksin Murat?
Bu konu aslında bence en önemli bir konu. Çünkü bence iki şeyi ayırt etmek gerekiyor. Birisi para, para kazanmak mı, spor yaptırmak mı? Adam e, maçı çıkıyor art niyetli. Ya sonuçta bu insanların sadece halı sahada değil, dışarıda da bir hayatı var. Yani herkes işinde gücünde, belki eliyle ayağıyla para kazanan insanlar var. Maç esnasında bir kişinin kolunun kırılması, bir kişinin bacağının kırılması ailesine kadar her şeyini etkiliyor. Bütün maddiyatını, çalışmasını, bundan sonraki belki de adamın bir daha dizi tutmayacak yani. Bunlar çok önemli. Ee, ben bu konuda takdir ediyorum. Özel yani diskalifiye edilmesi bence çok güzel. Yani he, e, çok da abartmamak gerekiyor diskalifiye olayını ama ben şu ana kadar bunda bir abartı görmedim. Yani adam maçtan sonra çıkıyor, e, hakeme argo kelimeler, karşı rakibe argo kelimeler. Bir maç sonra bunu unutmak bence çok mantıksız. Yani o zaman adamın git e, çok affedersin bacağını kır, sonra özür dile. Bu çok mantıksız. Ben bu konuda takdir ediyorum. Bu çok iyi bence. Diskalifiye edilmeli.